Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'deki bir ilk yapacağız ve Geometry Dash çekeceğiz. Sakın bana demeyin abi falan bilmem ne senden önce bunlar çekenler var demeyin. Ben şu an videodan önce baktığımda kimse çekmemişti. DS abimiz dışında, DS abi seviliyorsun. O da Cumburluk Çarkı'nı çekmişti. Onun dışında kimseyi çektiğini görmedim. Hazırsanız videoya devam edelim. Kamu spotundan bahsedeyim. Arkadaşlar ara sıra ölebilirim. Bu benim hatam. Herkes bir hata yapabilir. Geometry'de çokça oynadığım bir oyun değil. Bazen Minecraft falan oynuyorum. Çokça oynamadım. Yani bitirdiklerim var. Yani şey etmiyorum. Ölebilirim bitirdiklerimde. Videodan sonra demeyin. Yok bitirmişsin sonra da ölüyorsun. Sence bitirmemişse falan demeyin. Hepsine birer birer oynayacağız arkadaşlar. Sonra videoya başlayalım. Bir şekilde geçtik. Geçelim ikinci bölüme. Back on track.
What the hell? Az önce ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bir dakika, tekrar oynayacağım. Teknik sıkıntıdan sonra tekrardan geçmeyi başardık tabii ki de. 3'e geçelim hemen. Hayır be. Tekrardan oynayalım. Telefona bastım. Aga. Bir dakika, ben bunu temizleyip geliyorum. Temizledim, tekrar geldim arkadaşlar. Devam edelim.
Üçü de kolayca geçtik. Bug oldu. Bug oldu. Yine bug oldu bu arada. What the hell? Dördü de kolayca geçtik. Woohoo. Gel bakalım. Beşinci bölüm. Base after base. Devam ki. Benim bir hatam yok. Valla benim bir hatam yok.
Hayır ya, hayır ya, 97'de öldüm ya. Neyse 6'ya geçelim. Yine bak sorun yaşıyoruz. Aga böyle bir sorun olmaz olsun ha. 5'i tekrar bitirelim şu şeyden kaynaklı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu videoyu keseyim. Birazcık sıkılmaya başladınız. Ben burayı keseyim. Sonra yaklaştığımızda ben tekrardan açacağım. Evet geldik, sona yaklaştık. Biraz sona yaklaştık dersem arkadaşlar ben buraya tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar yine sona geldi. İnşallah donmaz. <clears throat> 5'i de bitirdik ha. Hele şükür. O kadar sinirim bozuldu. Dondu çıktı. Niye böyle yapıyorsun? Telefon niye böyle yapıyorsun?
Ben yine telefonu düzeltip geleyim. Aga insanı şey edecekler yani, sinirim bozuldu. Şanssızlık, şanssızlık, şanssızlık. Telefon bozuldu. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şunu diyeyim. Bu bölümlerde ölürsem uzun zamandır oynamadığımdan kaynaklıdır. Şey etmeyin. What the hell? Telefonu bir temizleyeyim bir yine. Neyse yine tekrardan bunu oynayalım. Telefon bir daha çıkarsan. Ben bir oraya kadar geleyim. Açacağım tekrardan videoyu. Evet arkadaşlar tekrardan geldik ama birazcık geriden geldik. Çünkü orada durduracak bir yer yok. Devam edelim. Bu sefer mallıktan gittik. 7'yi son kez oynuyoruz. Bu son maç ya da 8'i son kez oynayalım. Evet. Aga, aga niye böyle yapıyorsun? Temizleyip geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu son maçımız olacak. Evet tekrardan geldim.
Evet arkadaşlar, teknik bir sorun yaşandı. Normalde video tam olarak Jumper'ı geçtiğimi göstermedi arkadaşlar. Uçak bölümündeyken kesti ama ben Jumper'ı maalesef ki geçtim. Belki sonraki bölümde tekrar da oynayabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. O size bağlı bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir diyorum. Daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.